Merhaba arkadaşlar. Bugün Adobe Fireworks CS3 programımızda bir afiş tasarımımızı şekilde çizerek anlatacağız. İlk olarak bir kare resmimizi çiziyoruz. Şeklimizi ovalleştirmek için göstermiş olduğum değeri yükseltiyoruz. Yapacağımız biberon resmi için bunun kapak kısmını bir kare yardımıyla yerleştiriyoruz. Renk ayarını paletten seçebiliriz. Şekle efekt vermek içinse görünen yolu takip edebiliriz. Biberonun bombeli kısmı için üçüncü bir kare resmi çiziyoruz. Resmimizin rengini biberonla aynı renge getireceğiz. Renk ayarını yaptıktan sonra şeklin uçlarını tutup ortaya doğru birleştiriyoruz. Biberonun emzik kısmı için elips seçeneğini kullanıyoruz. Biberonumuzun CC değerleri için Line Tool seçeneğini kullanacağız. Çizgimizi çektikten sonra renk ayarını paletten yapabiliriz. Yanına çizeceğimiz ufak çizgileri ise yine Line Tool'dan kullanıyoruz. Kısa yol tuşlarımızı kullanarak çizgilerimizi çoğaltıyoruz. Çizgilerimizin mesafelerini ayarlıyoruz. CC değerlerini girmek için Text Tool seçeneğini kullanıyoruz. Yazı boyutunu ve rengini gösterdiğim yerden yapabiliriz.
Rakamlarımızı çizgilerin yanına doğru yaklaştırıyoruz. Hepsini teker teker boyutlarını aynı seviyeye getiriyoruz. Ayarlarımız bittikten sonra değerleri çizginin yanına yerleştiriyoruz. Biberonumuzun üzerine çizeceğimiz yasak işaretini yine Line Tool seçeneğinden yapıyoruz. Çizgimizin boyutunu arttırıyoruz. Rengini ise paletimizden kırmızı seçerek kullanıyoruz. Afişimizin sloganını yapmak için ise yine Text Tool seçeneğini kullanıyoruz. Yazmış olduğumuzun yazı boyutunu, değerini arttırabiliriz. Yazımıza efekt vermek için Style seçeneğini kullanabiliriz. Karikatür bebek resmimizi eklemek içinse File menüsünden Import seçeneğini kullanıyoruz. Import ettiğimiz bebeğimizi yerleştirdik. Çalışmamız bitti. Evet arkadaşlar, Fireworks programımızda çeşitli şekiller ve çizimler yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.